Birçok sahabe efendimizin imanına vesile olduğu, beni de uçurumun kenarından döndürüp en kötü anlarımda kurtaran bir ayet var. Hiçbir zaman unutmadığım bir ayet. Zümer suresi elli üçüncü ayette Rabbimiz buyuruyor ki: Ey günahlarda haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlar. Derler ya, suya düşünce değil de sudan çıkamayınca boğulursun diye. Bizler de günah düşüyoruz. Bunun kurtuluşu tövbe ama Allah artık beni affetmez ümitsizliği buna engel oluyor. Affedecek olan Allah ayet-i kerimesinde affederim diyor. Başka söze gerek var mı? Affedecek olan Allah günahlarını sevaba çeviririm diyor ayet-i kerimesinde. Daha şüpheye yer var mı? Yeter ki huzuruna gidelim, el açalım ve samimi dua edelim. Duanın en güzel, en latif, en leziz, en hazır meyvesi, neticesi şudur ki, dua eden adam bilir ki birisi var. Onun sesini dinler, derdine derman yetiştirir, ona merhamet eder. Onun kudretiyle her şeye yetişir. Bu büyük dünya hanında o yalnız değil, bir kerim zat var. Ona bakar, ünsiyet verir. Hem onun hassiz ihtiyacatını yerine getirebilir ve onun hassiz düşmanlarını defedebilir bir zatın huzurunda. Kendini tasavvur ederek bir ferah, bir inşirah duyup dünya kadar ağır bir yükü üzerinden atıp Elhamdülillahi Rabbil Alemin der.